Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımızın en çok videolarından biri olan Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizlerden gelen yazılarda sizin isteğinize göre oyunumuzu oynuyoruz biliyorsunuz. Bu arada gerçekten bu videoya, yani bu video tarzına çok fazla istek var, çok fazla yorum var, çok fazla beğeni var. O yüzden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada bu videoya da artık iyi bir like bekliyorum. Güzel bir like ve yorum kısmından yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bugünkü seçtiğimiz yorumumuz Neon Hile diye bir arkadaşımız. Neon Hile arkadaşımız e, keşke ben de çıkabilirsem diye iyiliği direkten etmiş. Çıktın kardeşim. Çıktın, hiç sıkıntı yok. Şimdi demiş ki bir Vamp Giant. Yani ben sen Vamp Giant yazıp da öbürlerine yazmayınca hepsine Vamp kostümü giydirdim. Onu ilk başta söyleyeyim sana. Ondan sonra dört Sparta, dört altın Sparta, sekiz Meric, iki elit, dört normal okçu. Şimdi geçen videoda yaptığımızı yapmayacağız. O hataya düşmeyeceğiz. O yüzden ben ilk başta birkaç gece arkadaşım Merikler, e, Meric diyorum. Eliti basacağım. Bir tane elit basıp bir tane altın Sparta basacağım. Bir tane de şey basarım. Ee, siz getirin. Meric basarım. Bir altın Sparta, bir elit, bir Meric basarım. Ta ki parayı toplayıp da şu normal parayla alabileceğimiz şeyleri alana kadar. Ondan sonra geri kalan aldıktan sonra da parayla çıkarabileceğimiz şeyleri çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi sonsuz ölüler modu. Yeni oyun diyelim. Her zamanki gibi atlıyorum. Her videomuzda bunu izlememize gerek yok. Hadi bebeğim, güle güle sana. Bu arada var ya, oyunun sesi acayip fazla geliyor. Kısamadım da, keşke kıssaydım. Sen zaten veriyorsun abiciğim. Ben otomatik savunmam için buraya hazırladım zaten sizin isteğinizi. Bir bu, bir bu, bir de bunu basayım. Şimdi aa, şundan alsaydım. Neyse. Şimdi iki, üç, dört tane şeyimiz olsun. Evet, dört tane şeyimiz olsun. Gel kardeşim, hızlı bir şekilde. Şu an sen savunmanı yaparsın zaten. Ben şuradan hızlı bir şekilde parayı basmak istiyorum. Bir tane Giant, dört normal Sparta, dört normal okçu basmam lazım. Hesaplayın lan. dört normal okçu ne eder? bin iki yüz. Değil mi? dört normal okçu bin iki yüz. dört Spartan'da iki binden üç bin iki yüz. bin beş yüz de o dört bin yedi yüz. Yalnız ben yaptığımda daha hızlı olması lazım ama sanki hızlı değil gibi. Ha? Ne diyorsunuz? Abi hızlı bir şekilde. Az kaldı, az kaldı. Oraları şimdi göstermeme gerek yok. Zaten ilk oyun olduğu için gençler zaten bugünü her halükarda geçeceğiz. Yazın bakalım yorumlar gün, yorumlara kaç güne kadar dayanabileceğiz? Hemen bir şekilde yazın. Şimdi dört okçumuzu basabiliyoruz değil mi? Bunu götürdükten sonra oradan gelenlerle dört okçumuzu bin iki yüzü hallettik gibi ya. Şunu götürürüz. Peşine bir tane daha gelir. dört okçu tamam. dört okçuyu hallettik.
Dediğim gibi hepsine vant giydirdim. Benim tahminim bu sirkülasyon arkadaşlar bir yirmi günü yirmi beş günü bulur. Aa, yirmi beşi geçeriz. En son yirmi altıda mı kaldık yazılanlarla? Bu arada yorumlar kısmına şey yazmışsınız. Abi neden ek asker basmıyorsun? Arkadaşlar ben sizin isteğiniz yorumlar kısmında, evet bitirdik. Yorumlar kısmında ne geliyorsa onu basıyorum. Ekstra bir şey basmıyorum arkadaşlar. Ekstra basma isteği duymuyorum. Çünkü bu sefer anladın mı? Çok fazla da yanacağız. Zaten parayla bazı şeyleri alıyoruz. Ee, ekstra çok fazla şey olur. Gün uzar, video uzar. Ama sizin istediğiniz kalıp kaç güne kaydeder? Bizim amacımız burada bu. Yorumlar kısmından abi işte daha fazla giderdin, neden basmıyorsun ek asker falan. İstemiyorum abi. Siz ne istiyorsanız onu görmenizi istiyorum. Ekstra bir şey istemiyorum. Onun için basmıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ondan sonra ne vardı? Bir şey daha vardı. Abiciğim bir şey daha vardı. Benim size söylemek istediğim şu an aklımdan uçup gitti ya. Neyse. Şu an aklımdan uçup gitti. Ben ilerleyen şeylerde size geri dönüş yapacağım. Gençler, gerekli tüm parayı topladık. Benim aklıma şu geliyor. Şimdi burada üç tane şeyimiz, yedi de şeyimiz var ya. Merikimiz, üç tane Gold Spartan. Şimdi şu sizin isteklerinizi bir basalım ilk başta. Abicim dört tane Spartan, bir tane Giant, dört tane normal okçu. Bunlar bizim normal oyundaki parayla alabileceğimiz karakterler. Hatta şu şeyler gidebilir artık. Ee, ölse de önemli değil. Diyorum ki şimdi basabileceğimiz burada şey var ya, bunun bir tanesini daha basayım. Ya da basmayayım. Şundan basayım. iki tane daha gençler. Şunları da ilerleyen zamanda basayım diyorum. He? Askerlerimiz gitmeye başladığı zaman. Zaten bayağı bir asker çıkacak. Ya da bu videoda ben hepsini basayım. Bundan sonraki videolarda yazın. Abi yarısını bak yazın. Yarısını şu zaman bas. İşte ilk çıktığı gün e, basabildiğin zaman bas. Ne bileyim geri kalan yarısını da onuncu günde bas. on beşinci günde bas. Bu tarz bir şey yapabiliriz. Veya yirminci günde bas. Genelde yirminci günde biz çok fazla hasar almaya başlıyoruz ya. Öyle yapalım. Gençler onuncu geceye geldik. Şu ekstraları basmadım. Niye basmadım onu da söyleyeyim. Abi öyle demedim. Bu videoda basacaktın demeyin. Siz görün diye basmadım. Şimdi dersiniz abi bastığını niye görmedik demeyin diye bekledim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda abi şu zaman bas diye yazın, ona göre basalım. sekiz tane Meric bayağı da çok oldu lan.
Abi sekiz meric bildiğin şifa deposu ya. Bildiğin şifa deposu. Harbi sekiz meric çok oldu arkadaşlar. Neyse. Bakalım kaçıncı güne kadar. Ya sekiz meric zor ya, zor. otuzu görürüz diyorum ben bu sefer. Ama göreceğiz. Bakalım kaça kadar gideceğiz. Bir de ne diyecektim? Aa, aklımdayken bak aklıma geldi. Arkadaşlar bazıları yazmış abi on tane grifon bas. on grifon arkaya beş tane meric. Kardeş merikleri geçtim, on grifonun bin elmastan on bin elmas eder. Sen gerçek hayatta basabilecek misin? Bir de öyle düşün. Biraz daha mantıklı. Ha basarız, basmada sıkıntı yok ama on tane grifon çok değil mi ya? Bence çok. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence on tane grifon peşine birkaç tane şifacı, e, zaten oyunu bırak sabaha kadar şey bas anasını satayım. Asker bas. Arkadaşlar on beşinci geceye geldik. Bir tane kaybımız var. Bir tane kaybımız var. Okçulardan. O da kimin eseri? Tabii ki biliyorsunuz. Diit Kayı. Abi sevmiyorum onları ya. Onları sevmiyorum. Ama e, son birkaç gecedir şöyle yaptım. Diit Kayı'ların geldiği geceler saldırı moduna geçtim. E, Gold Sparta ile gittim, ben öldürdüm. Bu videomuzda öyle deneyelim. Diit Kayı'ların geldiği gece. Yalnızca Diit Kayı'ların geldiği gece saldırı moduna geçiyorum. Şeylerle birlikte gidip ben öldürüyorum. Gold Spartan'la. Ama şu sekizli şey merikler, şifacılar abi bildiğiniz hastaneyi kurmuşuz. Orada bir şey olursa bunlar direkt serum basıyor. Direkt serum basıyor. Öyle bir şey yani. sekiz merik harbi dehşet oldu. Bir tanesi bak, zıplayanlardan bir tanesi. Ha, Diit Kayı geldi bak. Diit Kayı geldiğinde şöyle yapıyorum abi. Oha. Evet, bir okçum daha gitti. Abi gelir misin? Gold seçemedim. Bir okçumuz daha gitti. altmış dokuzda altmış sekize indik. Ne yaparsan yap bebeğim. Evet. Zaten bunu indiremez. Böyle yapıyorum abi. Diit Kayı'ların geldiği gece ama yalnızca. Yalnızca Diit Kayı'ların geldiği gece. Zıplayanlar bir okçuyu daha götürdü. Kayıp iki okçu oldu şimdiye kadar. on beşinci gecede iki tane okçumuz gitti. Neyse, canımız sağ olsun. Gelin gelin. Onlar gelene kadar ooo. Zaten bu geceyi de bitirdik. O ikisi de gelmeyi versin. Dehşet paramız da birikiyor bu arada, baksana yirmi beş bin. Aslında bassak deli basarız yani. Askerler gittikten sonra deli bir şekilde basarız.
Bu arada beş yüz doksan tane de şey öldürmüşüz ha. Kötü değil. beş yüz doksan. Arkadaşlar yirminci geceye geldik. Kaybımız ne? altı tane okçu. Yiğit Kayılardan ben bu okçuları kurtaramıyorum. Ama yirminci geceye şu şekilde geldik. Bu da güzel başarı bence. yirminci geceye bu şekilde geldik. Okçular tabii ki işimize yarıyor ama okçular olmasa da hani şuradaki sekiz tane meric gitmezse abi bu merikler bunların canını çoğalttığı sürece bak yine geldi ya. Ben artık bu Yiğit Kayıları çok gıcık oluyorum. Bak. Aa, dev de geliyor. Dev de geliyor, dur. Önümü boşaltamadım ki. Oğlum. Yiğit Kayı'ya vuruyor muyum, vuramıyor muyum? Onu bile görmüyorum ya şu an. O kadar hengamenin içinde inşallah vuruyorumdur. Şu giden ama bak. Yiğit Kayın abi. Adamlar dehşet gidiyor. Bir saniye, adamlar dehşet gidiyor. Okçu mu hepsi? Değil. Aa, burada da varlar. Dur. Benim şeyi seçmem lazım. Giant'ı seçmem lazım. Ulan iyi, iyi ki İyi ki bu, bak gördün mü? Bak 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 bak. Yanlış yanlış. Dur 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 dur. Gördün mü bak? Abi, arkada okçu bırakmadı ya. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Arkada okçu bırakmadı abi ya. Şuna bir ters döner misin? Ters dön. Senin ben var ya. O kadar hengamenin içinde vuramadım, iyi mi? Direkt saldır arkadaşlar. Ya da dur. Can bassınlar. Can bassınlar ondan sonra. Nerede bizimkiler? Bastınız mı canları? Basın canları. Canları fullleyin. Şu an ha, ön tarafta varmış bir iki tane. Fulle abi. Fulle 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 fulle. Ya istiklal ya ölüm. Hadi bakalım. Arkadaşlar hala yirmi dördüncü gecedeyiz. Silmedim. Ee, biraz vakit e, çok fazla video uzamasın diye oraya kısmı kestim. Şu var. İki tane dev şey gönderdi. Sperton ve e, normal ölünün busunu yolladı abi. Bu ikisi burada benim spertonları tutarken arkadan zehirlilere bakar mısınız?
Arkadan zehirlere bakın. Mavi, ah, golden biri gitti. Bak şu gold da gidecek. Ben size diyeyim. Şu Sperton belki. Şurada iki tane şey var. Bus var. Bir normal bus var. Bir giant bus var. Mahvettiler. on dörtte ona düşmüşüz. yirmi beşinci gece. Yine de rekoru geçeriz be. Rekorumuz yirmi altı idi sanırım. yirmi altıyı da geçeriz. yirmi yedi oluruz diyorum. Gerçi bu gece var ya. Bu gece ölebiliriz de. Bu gece full savunma yapalım. Abi şunların busu var ya bak. İki tane normal buz. Bir tane giant buz şu anda geliyor. Zaten şuradan şunun bir önceki şeyde günde yirmi dördüncü günde yirmi beşteyiz değil mi? Bakayım yirmi beşteyiz. yirmi dördüncü günde şundan şunun birer tanesi önde bunları tuttu. Arkadan zehirler mahvetti de bunlar nereye gidiyor? Ha, yerden çıktı normal. Hı. Sonumuz geldi. Arkadaşlar sonumuz geldi. Bu gece son gece. Baksana zaten benim bastığım giantlardan ikisi gitmiş. E, elit de bir tane kalmış. dört elit bastık. üç elit gitmiş. iki tane benim bastığım giant gitmiş. Ee, giant diyorum. Sperton. Sperton gitmiş. Yalnızca elit birliklerin spertonları var. Kaç taneydi onu da sayamadım. Ama bu gece kesinlikle artık son gecemiz olarak gözüküyor. Belki şu var. Ee, bunlar oyalanırken heykeli yıkmadan günü bitirebiliriz. Bir ihtimal. Bir ihtimal öyle gözüküyor. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok yani. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani korona bulaşmış bir hasta gibiyim. Bu arada evde kalmayı unutmayın. Evde kalın. Evden dışarı çıkmayın. Mecbur olmadıkça evden çıkar çıkmayın. Hatta siz yaşınız biraz daha küçük olduğu için evden hiç dışarı çıkmayın. Anneniz ve babanız o işleri halleder. Veya bir yakınınız o işleri halleder. Dışarı çıkmayın arkadaşlar. Dışarı gerçekten sakat. Dışarıda zor günler bizi bekliyor. Gitti. Merikler de gidiyor. Merikler de gitti. Evet, bir merik gitmiş. Doğru görmüşüm. Bir merik gitmiş arkadaşlar. Yalnız bu geceyi atlatırsak rekor. yirmi altıyı geçeceğiz. Vay be. Her videoda bir rekor geliyor yalnız. Farkında mısınız? İlk sanırım yirmi dörtte kalmıştık. Sonra yirmi altı dedik bu tarz videoda. Yok. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Bu geceyi atlatırsak yeni bir rekor. Atlatırız bu geceyi. Bu geceyi atlatırız.
on spertonla biz bu geceyi atlatırız arkadaşlar. Pardon. Oo, Giant Bus. üç tane Giant Bus geliyor. Hmm. Arkadan da bayağı destekleyen var. Kalabalık bir grup geliyor ama. Dur bakalım. Şu bak zehirliler. Farkında mısınız? Bak okçularım gitti gideli kay, e, Diğit kaylar çıkmıyor. Okçular gitti gideli Diğit kaylar çıkmıyor. Okçu ve madenci gitti, Diğit kay kesildi. yirmi yedinci gece üç tane merik kaldı. altı merikin üçü gitti. Arkaya kadar sızdılar. Arkaya kadar sızdılar arkadaşlar. üç tane merik kaldı. Ama rekoru kırdık. yirmi yedinci gece. Kendi rekorumuzu kırdık. Şeytan diyor şurada var ya, bas spertonları, bas okçuları. Kendi spertonlarından on tane bassan dörtten kırk basamıyorsun. <laughs> beş tane bassam yirmi. Arkaya da biraz okçu. Diğitkaylar yine çıkmaya başlar o zaman. Oo, direkt buz geldi. Ve hızlı geldi bak. Öbürleri yavaş geliyordu. Bu biraz daha hızlı. Bir tane geldi ama. Bir tane geldi ama hızlı abi. Niye bu hızlıydı böyle? Çok hızlı geldi. Normalde şeylerin, busların yavaş gelmesi lazım. Zehirli gelmiyorsa zehir atan çok etkilemez. Merikler nasıl gitti bu arada? Arkaya kimse gelmedi. Bunlar böyle geriye doğru benim spertonları yittirdi. Benim spertonları geriye doğru yittirince merikler arada kaldı arkadaşlar. Hatta heykelim bile hasar aldı. Az bir şey, az bir şey heykeli hasar aldı yani. Hadi bakalım, ay benim. yirmi yediyi atlatır mıyız? Ben size bir şey diyeyim mi? Şu bunlar biterse ıı, heykeli anında yıkarlar. Bak gördünüz mü? Gitti. Bak bunlar gelmeye başladı. Şuradalar bak. Gördünüz mü? Meriklere yaklaştılar. Bak şurada şey var. Ama meriklere şimdilik saldırmıyorlar. Toplu saldırdıklarında merikler... Aa, meriğin biri gitti bak. Bus meriğe saldırdı. İki merik kaldı. Askerler bitti. Bir merik kaldı. Merikler sıfır. Askerler bitti. Bir tane gold kaldı. Gold cebelleşiyor. Eğer gün ağarmadan yetişir. yirmi sekiz. Tek dişi kalmış canavar. Nereye kadar? Bu da bitmiş bitmiş. Ölmüş. Ölmüş abi. Koronanın son günlerini yaşıyor. Yoğun bakımda son günlerini yaşıyor.
Çok fazla zaten süreceğini sanmıyorum. Abi bak bak bak. Normalde yavaş geliyor ya, nasıl hızlı gördünüz mü? Allah Allah. Demek ki belli bir günden sonra artık şeyler de hızlanıyor. Zombiler hızlanıyor. Çünkü gelecek değişik bir zombi kalmadı. Tüm zombileri gördük. Enteresan. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. yirmi sekizinci gece arkadaşlar. Zaten videomuz bitmek üzeredir. Aa, gerçi bitsin. Bakalım totalde kaç zombi öldürdük. Bir de ona bakalım. Bir de ona bakalım, öyle veda edelim. Helal olsun lan. Tek başına savaşıyorsun. Helal olsun. Neyse bitti. yirmi sekizinci gece yeni bir rekordur ama. Totalimize bakalım. Sonra veda edelim. <clears throat> Aa, totalimizi yazmadı. Evet, totali şimdi gördük arkadaşlar. üç bin üç yüz seksen yedi tane zombi öldürmüşüz. Bence güzel bir zombi sayısı. yirmi sekizde en iyi gecemiz zaten. Rekorumuzu kırdık. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.